Soccer Manager iki bin yirmi beşte Trabzonspor Rebuild yapacağız, bakalım nasıl olacak. Trabzonspor biliyorsunuz malum ee, bazı sıkıntılardan dolayı arkadaşlar küme düşme hattının bir puan üstünde amına. Bakalım Trabzonspor'u kümeden kurtarabilecek miyiz? Aman. Hücum, savunma, teknik. Kayıt inşallah devam ediyordur ama. Yetenek avcısı görevlendir. Genelde sürekli kaydı kontrol ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü e, kayıtta birazcık sıkıntı olabiliyor. Şimdik Muhammed'i oynatacağım. Hmm, ondan sonra bu oyun zaten kalecilere bir şey olmadığından dolayı bunu oynatacağız. Malher'i oynatalım, bunu oynatalım. Bu arada arkadaşlar ben Trabzonsporluyum. Ondan dolayı biraz da Trabzonspor'u seçme gereksiniminde e, bulundum. Trabzonspor'u da küçümsemek gibi bir şey değil yani amacım. Sadece dört büyüklerdeki bir takımın burada olması birazcık beni üzüyor. Ama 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 amına koyayım, sesi ayarlamadık ya. Hı, tamam. Veriler değil. La ses ayarlayacağız lan. Oğlum veriler de değil lan. Oğlum sesleri nereden ayarlıyorduk? Bir dakika. Koşullara, oyun ayarları. S F X'i de kapat. Grafik ayarları orta. Okey. Vay anasını sat. Her şey baştan oldu ya.
Arkadaşlar sesleri kısmamın sebebi e, biraz da yani duyulmak istediğimden dolayı. Hücum, teknik. Yani tamam, antrenman oldu. Sponsor. Ee, sonra ne kadar, dur bakayım bir ne kadar istiyor? Ben sana niye yetmiş beş vereceğim abi?
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
Malum daha demin kayıt yarıda kaldı yine ama. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kulüp Brugge ile maçımızı oynayacağız şimdi. Yani hocam daha demin kayıt dışı çok kötü şeyler oldu. Ama yani ağır konuşmak istemiyorum da ağır götten yedik. Arkadaşlar arkadan bazı sesler gelse abim geldi, ondan dolayı ee, ses geliyor olabilir. <clears throat> Sesim niye gitti ama? Şu maçı oynayalım. Sik. Evet, Simon Banza başladı ve maç başladı. Sesim bayağı kötü oldu nedense. Evet. Kulüp Brugge köşe vuruşu kullanacak. Vurdu ve dışarı şükür aman. Yetenek açısından birazcık yakınmış arkadaşlar. Hadi bakalım ne olur ya. Bizim oyuncular yarak delik yaratıyor. Bisik olduğundan yok iki saatten. Kötü oynamış ciddiyle. Yardımcı teknik direktör. Direktör. Bir sus ama. Evet, Muhammed Çam sike sike geçiyor adeta. Endi Muhammed Çam aldı gidiyor topu. Malheiro. İki. Simon Banza.
Simon Banza ve Muhammed Çam bu hafta yaptılar büyük nam. Adana'dan da döktüler kan. Simon Banza ve Muhammed Çam. Simon Banza ve Muhammed Çam. Yarına mutlu uyanacağım. Bu gece huzurlu yatacağım. Simon Banza ve Muhammed Çam. Teşekkürler Şenol hocam. Haftaya kaç tane atacaksın?
İlk yarı bir sıfır bitiyor ve bizim üstünlüğümüze bitiyor.
İlk on birde Muhammed.
Bakalım ne yapacağız ikinci yarı arkadaşlar. Şimdilik aman abi sürekli aynı değişiklikleri yapıyoruz. Bu maç bir Ozan hocamı alalım ya. Ozan hocam yapacak bir şeyler inanıyorum. Asla Muhammed Çam'ı çıkartmam.
I'm sorry ha. I'm sorry got to te jomina domina muzumba fake.
İçeride acaba ne oluyor amına?
A a amon.
Yapma ya amına. Oh, adamın Allah'tan ayağı yokmuş ama. Uğurcan çıkarttı. Lan ne oluyor? Sizin amanız. Defansımız zorlanıyor. Dalga dalga.
Ananı avradını bilmem ne yapıyorsun?
Hangi
Bir dakika dur dur.
Amına. Tamam. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar.